İsterseniz bir inin valla, yerler valla.
Ay mübarekler be.
Of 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 of.
Şuraya bak yavrum, şuna bak yavrum.
Maymunlar için burada şimdi burada.
Abicim adam niye indi öyle ya? Amca yiyecekler seni. Ham yapacaklar.
Kapıdan bak, kapıdan.
Ulan bu Türkler de hiç maymun görmemiş diyecekler ha. Evet, evet. E, Taif yolunda bir, bizi bir sürpriz e, karşıladı.
Bak küçücük yavruya bak, yavruya bak baba.
Maymunlar, maymunlar cehennemine geldik herhalde. Ama e, iyi arkadaşlar. Taşkınlık yok, saldırganlık yok. Acaba bir şey verirler mi? Ne verirsen elinde o gider seninle diye. Otobüsümüzün önünde toplandılar. Evet, evet, evet. Evet. Oo, maşallah, maşallah. Alan gidiyor, nasibini alan gidiyor.
Bak görüyor musun? Erkek ama.
Evet, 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 evet. Ve bunlar demek ki alışık hazırlanmışlar. Evet, yiyeceklerini aldılar. Maşallah, maşallah. Taif yolunda e, rast geldiğimiz, karşılaştığımız maymun arkadaşlarla sizleri de tanıştırmak istedim.
Çok yavru çok.